Rising Museum'a geldik. Yani Ayaklanma Müzesi diye geçiyor. Polonya'nın 2. Dünya Savaşı sırasında Nazilere karşı ayaklanmasını anlatan bir müze burası. Bu arada aklınızda olsun, Polonya'da her gün farklı bir müze ücretsiz. Bugün de burası ücretsizmiş şansımıza. Şimdi içeriği anlatacağız size. İkinci Dünya Savaşı sırasında pek çok bilim insanı ve sanatçının katledildiğiyle ilgili bilgiler var burada. Hatta işte şurada şeyi falan yazmış. Hani parkta gördüğümüz Chopin heykeli vardı ya, Nazilerin onu yok ettiğiyle ilgili bilgiler var. Şunlar da gazeteler sanırım. Şöyle İkinci Dünya Savaşı'na dair görüntüler var. Dürbün gibi bir şeyle bakabiliyorsunuz. Polonya 1 Eylül 1939'da işgal edilmiş ve savaş sonuna kadar da aslında en çok acıyı çeken ülkelerden biri olmuş. O zamanki gerçek görüntüler falan var burada da. Şimdi asıl önemli olan kısım şu. Şurada bir sütun göreceksiniz. Bu müzenin kalbi diye geçiyor.
Kurşun izleri vesaire falan var.
Evet, kurşun izleri ve ölenlerin ruhu için yapılmış. Şöyle biraz yaklaşayım, ta yukarılara kadar gidiyor. Bayağı uzun. Ve arkada güp güp atan bir kalp sesi duyuyorsunuz.
Müzenin kalbi diye geçiyor. Zaten ismini de kalp diye koymuşlar.
Evet, ve bu kalp sesiyle de aslında onların ruhunu anlatmaya çalışmışlar.
Evet, buraya o işte ayaklanmaya katılanlar, ölenler, yok olanlar vesaire herkes için bir anıt olarak yapılmış.
Gerçekten de güzel.
Ve sürekli bir kalp atışı sesi duyuyorsunuz. Ben merak ettim ne olur buymuş meğerse.
Evet.
Korony Polskiej. Przysięgam ci wierny ojczyźnie mej. Stać nieugięcie na straży jej honoru. O wyzwolenie z niewoli walczyć ze wszystkich sił,
Aa, bu işte idam şeyi. Ay, korkunç ya.
aż do ofiary mego życia. Co mnie pchnęło do konspiracji?
Şöyle ateş ettikleri yeri temsili yapmışlar.
Şimdi o zamanki uçakları da böyle yapmışlar. Bu Nazi avlayan Polonya uçağı değil mi?
Evet, Amerikan uçağı diye biliyorum bunu ama emin değilim.
Ama şu karanlık atmosfer bence o ruhu vermek için çok başarılı olmuş değil mi?
Bayağı orijinal büyüklük bir uçak buraya koymuşlar.
Evet. Bir de şöyle tabure gibi bir şey koymuşlar ya. Gerçekten öyle miydi o zamanlar?
Herhalde öyleydi. Oradan gözlemliyor işte. Nereye ne atacak? Bombardıman uçağı muhtemelen bu.
Güzel bir müze. O zamanki otomatik tüfekler. <laughs> Bu da tüfek.
Bu da makinalı tüfek.
Ne? Yok. Bu da makinalı tüfek, evet.
İnsanlar birbirini öldürmek için ne kadar çok icat etmişler.
Evet, enteresan.
Şurada bayağı bir top mermisi atar gibi bir tüfek. Neyse acaba bu?
Bir şey söyleyeceğim, bunu kim kaldırabiliyor ya? Ciddi kol kuvveti ister.
Kullanılmış demek ki olduğuna göre.
Ya bir savaş çok kötü bir şey ya gerçekten. Yani herhangi bir ülkenin gelip de seni işgal etmesi korkunç. Buradaki kızıllıktan ve melodilerden de anlayacağınız üzere burada evet.
Hatta sağdaki gamalı haçtan diyorum. Orak çekişten anlayacağınız.
Evet. Bunlar Sovyet Rusya zamanı. Ha, şimdi şöyle baktığınız zaman çok tatlı bir ev atmosferi gibi düşünüyor olabilirsiniz. Ki gerçekten de öyle.
Ama
Ama aslında bunların hepsi evet casuslukla alakalı.
her şey casuslukla alakalı.
Mesela şu ayıcın içinde bir şey taşımışlar. Yok işte
Şu tahta oyuncakların içinde bir şey daha var.
aynen. Ayna mıydı?
Bir tane ayna var dedi, aynayı göremedim ben.
Ha, her şey aslında kamufle edilmiş, öyle söyleyelim.
Evet. Her şey, hepsinin içinde bir şeyler var.
Çok da tatlı dizayn etmişler yalnız.
Yani kurye, taşımacılık vesaire, hani böyle gizli belgeleri taşımak için falan. Böyle bir sürü şeyler var.
Bu da o zamanki savaş görüntüleri. Ya şimdi var ya, Ukrayna'da böyle ya. Burası da ölenlerin anısına yapılmış bölüm. Şurada mezarlar var.
Savaş sırasında herhalde eski eşyalar, mezarlar, acılar toplanmış anladığım kadarıyla savaş sırasında.
Duvarlarda resimler.
Böyle bir anıt bir şey yapmışlar.
Şehrin hali bak.
İşte önce eski halini gösteriyor, sonra bombalamadan vesaireden sonraki yıkılmış hali.
Son hali.
Böyle hiçbir şey kalmamış.
Yerle bir.
Şehrin çoğu böyleymiş yani. Savaşın ilk zamanlarında yok etmişler gerçekten Naziler. Böyle toz ve yığın var yani her şey.
Enkaz.
Yazık gerçekten. Yok etmişler.
Bu da nasıl olduğunu sembolize etmek için yapmışlar. Bu güzel bir müze ya. Buraya gelmelisiniz. Gerçekten güzel dizayn edilmiş. Yani o anki ruhu iyi veriyor. Bu dün akşam hani meydana gitmiştik de Sigismund sütunu vardı ya, savaş zamanı yıkılmıştı demiştim. İşte bu yıkılmış, evet yıkılmış görüntüleri.
Doğum fotoğrafı.
Bazı fotoğraflar gerçekten dikkat çekici. Şimdi bu seneler önce olan bir fotoğraf ama şimdi aynı şey Gazze'de oluyor.
Hatta buna benzer bir video bile var yani.
Belki daha bile kötüsü. Ya insanlık hiç ders çıkarmıyor ya. Sıfır yani.
Evet.
Deniz kızı figürü burada önemli bir obje. Nehir kenarında da söylemiştim. Şimdi bu deniz kızının elinde bir kılıç ve kalkan var. Hem kendini koruması için hem de bir anlamda şehri korumak için yapılmış bir sembol ve pek çok yerde de kullanılıyor. Burada da yer verilmiş. Burada şehrin ne hale geldiğiyle ilgili küçük bir maket yapmışlar. Enkazı gösterme açısından gayet iyi yani.
Şehir kalmamış yani.
<laughs> Evet, sadece bina. Bir de şehirde böyle kanallar varmış değil mi?
Şehrin altına gizli tüneller döşemişler. Savaş sırasında. Ona da benzeten bir tane tünel yapmışlar çıkmak.
Güzel bir müze burası ya, değil mi?
Evet, gerçekten de güzel.
Yani gezmeye değer. <laughs> Ups, yeraltı sığınağı yapmışlar. Oo. Hey, bayağı zor yürümek ha. Böyle göründüğü kadar kolay değil. Selim, sen nasıl sığdın? Çıkabilecek misin?
Ah.
<laughs> Ha.
Çok ilginç. Replikasını yapmışlar.
Evet ama bayağı başarılı. Nereden çıktın?
Devam et, dümdüz devam et.
Dümdüz mü?
Evet, hiçbir yere sapmadan dümdüz devam et.
Yol ayrılıyor ya.
Sapma, dümdüz devam et.
Aa, burası çok karanlık.
Orası değil, dümdüz devam et diyorum sana.
<laughs> Hey. <laughs> Çıkışı buldum ama çok sinir bozucuydu. Ah. Ha, psikolojik olarak iyi bir atmosfer veriyor yani.
Gerçekten de yer altında gibisin.
Evet. Şurası nereye çıkıyordu acaba? Buraya, bu tarafa mı? Yol ayrılıyordu ya.
Yol. Yol, kestirme yol yapmışlar bu tarafa geçiyor.
He.
Ve aynı yere çıkıyorsun yani, fark etmiyor.
Güzel.
İlginç.
Aynen. Bu da şey.
Bu da haritası işte.
Aynen haritası.
Yeraltı şeyin.
Yalnız
Kanalizasyon ağının haritası. Ha.
çok klostrofobikti yani. Değil mi? Bir yerden sonra.
Yani <laughs> bir de bunun içinin pis olduğunu düşün.
Of, evet, korkunç. Müzeden çıktık. Şimdi eski şehir kısmına geçeceğiz ama önce odamıza uğrayacağız. Şunu söyleyeceğim. Selim aslında şöyle bir program yapmıştı. Gayet de mantıklı. Hazır gün ışığı varken olabildiğince dışarıda gezelim. Daha sonrasında işte karanlık kısmı müzeye bırakalım diye. Şu an zifiri karanlık görüyorsunuz. Zannedersiniz saat 8-9. Ama bildiğiniz saat şu an 5.30. Bu hani havanın çok erken kararma psikolojisine alışamadık. Bir tuhaf geliyor bize yani. Hani mesela hiç gün bitmiyormuş gibi geliyor. Dün de öyleydi. Erken kararınca mesela saat 11-12 oldu zannediyoruz. Halbuki daha 9. Yani iyi mi kötü mü bilemedim ama çok değişik. Öyle.